Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İman Mevsimi'ne hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Bugün inşallah beşinci bölümünü çekiyoruz. Diğer bölümde İslam ilimlere zaten giriş yapmıştık. Tefsir usulü, tefsir tarihi, Kur'an ilimleri, Kur'an tarihi. Bugün daha çok hangi tefsir okuyalım, hangi tefsir kitaplardan başlayalım, nasıl istifade edelim diye hakkında olacak. O halde hazırsanız başlayalım. Bugünkü tavsiyem değerli kardeşlerim ilim ehline değil. Peki kime? Benim bugünkü tavsiyem daha fazla kitaplarla haşır neşir olamamış, belki Kur'an-ı Kerim'i kendi dilinde okuma vakti henüz bulamamış kardeşlerime tavsiyelerde bulunacağım. İşte benim hiçbir alt yapım yok, Arapçam yok, hiçbir şey okumadım, kitaplardan düzgün aram iyi değil diyen kardeşlerim. Onlar da tabii ki tefsirden mahrum olmasın diye onlara da birkaç tavsiyem tabii ki var. on beş yirmi ciltlik tefsir kitapları tavsiye edeceğime, çünkü bazen o öyle duyuyorum işte hocam hangi tefsir okuyayım, işte İbn Kesir oku veya Fahrettin Razi'nin yirmi üç Mefatihül Gayb kitabını oku. Böyle bir tavsiyede bulunmak tabii ki çok saçma olur. Hele hele bir insan hiç ilmi altyapısı olmadan veya o kişiyi düzgün bir şekilde tanımadan böyle kitaplar tavsiye etmek akıl işi değil. O yüzden benim buradaki genel tavsiyelerim daha fazla dediğim gibi kitaplarla haşır neşir olmayan güzel kardeşlerime olacaktır. Şimdi biliyorsunuz bazı meal çalışmalar var. Bunlar tefsirli mealler. Yani mesela farklı farklı piyasada var. Ben burada şu an bir, iki, üç tane size örnek tavsiyede bulunacağım. Mesela meal biliyorsunuz Arapçanın dilimizdeki Türkçe karşılığıdır. Bir de bu mealin biraz daha genişletilmiş, yani tefsirli meal dediğimiz kitaplar, çalışmalar var. Mesela burada Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Hoca'nın Aziz Kur'an çeviri ve açıklama, yani hem çeviriyor hem de biraz, yani çok fazla detaya inmeden belki bir cümleyle, belki iki üç cümleyle altta dipnotta çok güzel bir şekilde açıklama getiriyor. Eğer o ayette herhangi bir kapalılık varsa, herhangi bir açıklama ihtiyacı veya herhangi bir hadis varsa mesela bu konu hakkında rivayet olmuş, onları açıklıyor. Mesela bu kitapta başlayabilirsin. Hem meal okursun hem de meal üzerine biraz daha detaylı bir şekilde bir açıklama okursun. İkinci kitabımız daha detaylı, daha tefsir ağırlık olan bir meal çalışması. Bu da Kur'an-ı Kerim'in envarından tefsir özetli meal Profesör Doktor Orhan Çeker'in kitabı. Yaklaşık bin sayfalık bir kitap. Zaten Kur'an-ı Kerim altı yüz sayfa, yani üzerine dört yüz sayfa ekle. Bu kitap nasıl kurulmuş? Şöyle kurulmuş.
Kur'an'ın orijinal mushafını Arapçasından buraya e, almış. Kalın siyah harf, harflerle yazılan mealdir. Geri kalan tefsiridir. Yani bu ayetler hakkında bu kitaptan biraz daha fazla detaylı bir şekilde tefsir ediyor, açıklamaya çalışıyor, hadisleri rivayet ediyor. Hadisleri verirken de altında kaynak da kullanıyor ve alimlerin sözü varsa alimlerin de sözünü kullanaraktan güzel bir doyurucu tefsir özetli meal. Yani gerçekten bir insan bunu güzel bir şekilde okursa ana hatlarıyla ayetlerin tefsirini anlamış olacaktır. Evet, üçüncü kitabımız bundan daha detaylı bir tefsirimiz. Bu da iki ciltlik. Kimin bu? Ayet ve hadislerle açıklamalı Kur'an-ı Kerim meali Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir hocamızın, yardımcı doçent Doktor Halit Zavalsız ve Ümit Şimşek hocaların birlikte üzerine çalışma yapmış olduğu kitap. İki ciltlik görüldüğü üzere bu kitap nasıl kurulu? Bu da aynı şekilde ikinci kitabımız gibi yine Arapça metnini alıyor, yanına mealini veriyor ve, ve altta da olsun, yanlarda da olsun her yerde tefsirini dediğim gibi biraz daha detaylı, biraz daha fazla e, ayetleri tefsir ederekten güzel bir çalışma, gerçekten e, kaynaklı bir çalışma. Yani eğer diyorsan ki ben bunu okudum, bundan biraz daha fazla tefsir istiyorum, biraz daha zamanım daha da var. O zaman tabii ki bu iki ciltlik olan e, tefsirli meali mutlaka mutlaka okumanı tavsiye ediyorum. Hani gerçekten belki diğer uzun tefsirlerde bulamayacağım bazı ilmi noktalarda veya bazı e, nükteler bu kitaplarda bulabilirsin. Gelelim dördüncü kitabımıza. Bu da iki ciltten oluşan ahkam tefsiridir. Muhammed Ali Sabuni Hoca rahimahullah'ın ahkam üzerine duran bir tefsirdir. Yani burada yine Arapça metnini Kur'an-ı Kerim'den alıyor, mealini veriyor. Sonra da ayetlerin lafzi tahlilini de yapıyor. Yani ayetlerin içerisinde geçen kelimelerin tahlilini yapıyor. Kısa ve öz bir şekilde görüldüğü üzere. Yani uzun uzun sayfalarca değil. Ve ayetlerin icmali manaları, ayetlerin nuzul sebepleri varsa eğer o ayetin nuzul sebepleri, ondan sonra ayetlerin tefsirinde incelikli meseleler. Mesela bunlar çok tatlı bir şekilde birkaç sayfa içerisinde anlatıyor ve bütün kitap ders olarak işliyor. Mesela diyor ki burada kırk sekizinci ders, halvet vakitlerinde odalarda girmek için izin istemenin adabı. Yani çok güzel, yine güzel tefsir edilmiş ahkam ayetler üzerine tavsiye edeceğimiz bir kitap. Gelelim beşinci kitabımıza. Bu da normal klasik tefsir değil de daha çok ayetlerin nuzul sebebini aktaran, nuzul sebepleri üzerine duran bir kitap. İki ciltlik bir kitabımız.
Fatiha'dan Nas'a Esbab-ı Nuzul, Kur'an ayetlerin iniş sebepleri, Profesör Doktor Bedrettin Çetiner Hoca'nın Esbab-ı Nuzul kitabı. Burada sadece ayetlerin varsa esbab-ı nuzul, yani iniş sebeplerini aktaran bir derleme, güzel bir kitap. Yani uzun uzun tefsirlerden nuzul sebeplerini arayacağına burada zaten derlenmiş. Burada bütün ayetlerin nuzul sebeplerini göreceksin. Yani nuzul sebebi varsa ayetin Arapçasını buraya almış zaten, mealini vermiş. Ondan sonra onun iniş sebebini, onun iniş hikmetini varsa tabii ki onu aktarmış kaynaklı bir şekilde. Yani çok güzel. Eğer esbab-ı nuzul üzerine çalışma yapmak istiyorsanız bu kitaplar mutlaka okunması lazım. Zaten iki cilt, yani çok rahat bir şekilde okunur bir kitap. Ve gelelim son tavsiye kitabımıza. Esbab-ı Nuzul hakkında yazılmış olan bir kitap. Deminki tavsiye etmiş olduğumuz kitabın daha hacimli, daha detaylı, daha farklı farklı alimlerin üzerine yorumların, ihtilaflar içinde bulunduğu bir kitap. Yani daha hacimli olanı, yani eğer diyorsan ki ben Esbab-ı Nuzul biraz daha detaylı araştırmak istiyorum. Hani ayetler hakkında rivayet edilmiş hadislerin durumu, sıhhatı nedir? Onları da öğrenmek istiyorum diyorsan o zaman bu dört ciltlikli çalışmayı okumak zorundasın. Hocamız Muhammed bin Musa Ali Nasır Selim El-Hilali. Evet, videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.